Selam millet, ben Begüm. Bir önceki büyük alışveriş videomda size iki ürün göstermediğimden bahsetmiştim. Bir tanesi Harry'nin gözlüğüydü. Onu zaten sizinle paylaştım. İkincisi ise büyükçe bir kutuydu. Onu bugün bu videoda paylaşacağım. Bunun aslında bir süreç hikayesi var. Harry Potter'ın çok imza bir ürünü bu. Ve ben hani neden buna sahip değilim diye çok sordum kendime. Bir, Türkiye'de çok pahalı olması. Bugün baktığımda bin üç yüz yirmi üç T L'ydi kendisi. Uf. İkincisi, yurt dışında da yüz dolar bandında bir fiyatı vardı ama kutusu büyük olduğu için çok fazla kargo ücreti tutuyordu. Gümrüklerde gelince iş iyice battı. Ama daha önce alışveriş yaptığımı bildiğiniz bir site var, Shop for T R. Buraya çok uygun fiyatlı geldi böyle bir, bir, bir buçuk ay önce ve atlayıp aldım. iki üç hafta önce de geldi kendisi, bu sokağa çıkma yasakları başlamadan önce. Anca size gösterebiliyorum. dört yüz altmış sekiz T L'ye oraya gelmişti. Burada bin üç yüz yirmi üç T L olan. Kargo ücretsiz yolluyor bu site. O yüzden de sadece gümrük ödedim. Gümrüğü de, e, doksan bir lira ödedim. O yüzden çok iyi denk geldi. Çok iyi denk geldi. Total fiyat beş yüz elli lira olmuş oldu. Yarısından daha az oldu. Ee, burada açıklama yapmak istiyorum. Bu siteden ben herhangi bir şekilde şimdiye kadar hiç sponsorluk almadım. Hiçbir şekilde ücretsiz ürün de yollamadılar. Hiç bu konuda bir iletişime geçmedim kendileriyle. Hep kendi paramla aldım. Size siteyi rahatlıkla öneriyorum. Çünkü kendim aldım. Hiçbir sorun yaşamadım. Ee, birkaç kişide ufak sorunlar olduğunu ama onların hallolduğunu duydum dışarıdan. Primer olarak ben hiçbir şey yaşamadım. Ama sitenin güvenilirliğini bana sorduğunuzda site bana ait olmadığı için ve Türkiye'de olmadığı için her zaman gelmeme ihtimali var ürününüzün. Çünkü gümrükte takılabilir, uluslararası shipping başka bir şey olabilir. Hani öyle bir garanti vermemi beklemeyin ama ben memnuniyetle siteyi kullanıyorum. Şimdi gelelim ürüne. Şöyle bir kocaman kutu kendisi. Çok uzatmaya, drum roll yapmaya gerek yok. Oy, şöyle açtığımızda zaten görüyoruz. Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın felsefe taşı. Aslında küçücük bir ürün ama devasa bir kutusu var. Çünkü camdan bu şekilde bir kubbesi var içerisinde. Hadi açalım. Üstündeki kılıfın içinden her zamanki gibi beyaz bir Noble Collection kutusu çıkıyor. Bu taraftan açın ibaresi var. Çok heyecanlı. Şu şekilde üç bölmeli bir şey karşımıza çıkıyor. Şurasının felsefe taşı olduğunu tahmin ediyorum. Bu taraflarda standlar olsa gerek. Hadi bakalım.
Alt standımız böyle bir şey. Üstünde felsefe taşı yazan bir bölüm var. Keşke yazmasaymış. Acaba bunu böyle aşağıda iz çıkarmadan çıkartmak mümkün müdür? Üstünde de iki taraftan bu şekilde böyle vidalı sıkıştırıp gevşetebileceğiniz bir bölüm var. Altında klasik Harry Potter amblemimiz ve bandrolümüz mevcut. Şimdi şu tarafta böyle kocaman bir kubbe var. Bunu yerinden çıkartmak çok zor olacak. Böyle on on iki dakikadır falan kubbeyi çıkarmaya uğraşıyorum. Ay, o kadar iyi sabitlemişler ki söyleyecek hiçbir şeyim yok yani. Bunun güvenli gelmemesinin imkanı yok. Eğer kutunun üstüne falan oturmazlarsa bu kırılmadan gelir. Bir de çok ince de bir cam değil, kalınca bir cam. Ee, çok bir özelliği yok. Dümdüz kubbe işte. Ve son olarak da kutunun en küçük yeri ve en güzel <sighs> kuzucum, canım, felsefe taşım. Amber rengi, tam olarak kırmızı değil, e, hafif şeffaf, etrafında böyle e, gri boyamaları olan bir taş yapmışlar. Ha, bu ürün bin üç yüz küsür T L'ye değer mi? Büyük ihtimalle değmez diyeceğim ürünlerden. Yani bu şekilde dört yüz beş yüz liraya bulduğunuzda alabilirsiniz. Ama Noble Collection'ın böyle bir hatası var. Ürünlerin sergileme kutuları kendilerinden daha değerli materyallerle yapılıyor ve çok daha şık, çok daha özenli yapılıyor. O yüzden de çok daha yüksek fiyata satılıyor. Hermione'nin kolyesi de o şekilde. Bunların belki de daha uygun fiyatlı versiyonları kutusuz şekilde satılabilir. Mesela işte Dumbledore'un bardağı, Üç Büyücü Kupası'ndaki yumurta. Böyle ürünlerin kendileri zaten yüksek fiyatlı. Onlara hiçbir şey demiyorum ama şu felsefe taşının yüksek fiyatlı olmasının tek nedeni kutusu. O yüzden bunun bir de mesela kırk dolara olan kutusuz versiyonunu yapsalar şöyle bir şey, ufak bir e, işte plexiglass display'de bunu yapsalardı bence çok daha iyi olurdu yani. Çok bir şey diyemiyorum. Bulabilirsem felsefe taşını Fantastik Canavarlar filmlerinde Nicolas Flamel'in kendi sergilediği gibi bir gümüş standa koyup böyle üstüne cam mekan koyup öyle yapsalarmış bari, sinirleniyorum. Ayrıca şu filmdeki felsefe taşına bile çok benzemiyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Çok güzel bir ürün, sahip olduğum için çok mutluyum. Ama yani o kadar da yükseltmeye de çok gerek yok bence. Ee, daha ileri sıralara taşınabilir ya da güzel bir cam taştan kırmızı amber rengi bir felsefe taşı kendinize yapabilirsiniz. Bence bu noktada orijinal olması çok da önemli olmayan ürünlerden bir tanesi kendisi. İlk kez de bir Noble Collection kutu açılımı yaparken bir ürünü çok da beğenmiyorum gördüğünüz gibi.
Öyle, paranız varsa alın. Yani sonuçta Noble Collection. Koleksiyonerseniz, her şeyin orijinalini biriktirmeye çalışıyorsanız benim gibi alın tabii. Ama öbür türlü çok da gerek yok bir felsefe taşı sahibi olmanız için bu ürünü almanıza. Ee, işte böyle. Kutunun tamamının içindekiler bir araya getirilince bu şekilde görünüyor. Genel görünüşünün çok güzel, çok hoş olduğunu itiraf etmeliyim. Ama az önceki eleştirilerim aynı şekilde devam ediyor. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer kalabiliyorsanız, işe gitmek zorunda değilseniz lütfen, lütfen, lütfen evde kalın. Öksürecekseniz, hapşıracaksanız kolunuza hapşırın. Dışarıda toplu alanlarda maskeyle bulunmak için özen gösterin. Ellerinizi bol bol yıkayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.